Yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars hakkında bilmediğiniz 21 şeye bakacağız arkadaşlar. Ve sen de hemen like atacaksın. 21 şey olduğu için 21'i 3'e böl 7. 7 like bekliyorum arkadaşlar. 21'i 3'e bölünce 7 mi? 7 oluyor. Bu video 7 beğeni gelirse gelecek bölüm olarak 42 beğeni gelecek arkadaşlar. 2 katı gelecek. Yani 7 beğeni gelirse 21, 42. Sen like attın, ben de videoya geçiyorum. Hadi geçelim. Karakterleri girip karakterlerden enderlikleri azalan yaparsanız arkadaşlar. Buradan da 8 bite tıklarsanız, ah bite tıklarsanız tıkladık, tıkladık, tıkladık. Aynen tıklayınca burada 8 bitin görüntüsünü görüyorsunuz ve 8 bitin üstüne tam olarak ana kostümü, böyle başka kostüm değil bakın. Ana kostümde 8 bitin gözlerine durmadan tıklarsanız bir tane oyun açılıyordu ve bu işlem 6 saniye sürüyordu. 6 saniyelik bir geri sayım başlıyordu. Ekrandan da görüyorsunuz zaten, ben bunun videosunu zamanında çekmiştim ve oyun sizi Supercell'in resmi sitesine gönderiyordu ve burada bu oyunu oynayıp Brawl Stars'ın gizli bir Easter egg'i gibi düşünün. Brawl Stars'ın en büyük gizemlerinden bir tanesiydi zamanında, hatta ben bunu direkt ilk olarak videosunu atan YouTuber'lardan birisi bendim, hatta bendim büyük ihtimalle. Bayağı bir insanlar merak etmişti. Bugünleri hatırlayanlar varsa hani yorumlarda belirsin. Bu bayağı eski bir gizem çünkü. Bu oyunda ise 8 bit karakteriyle beraber düşmanları vurduğunuz Project Laser diye bu oyun oynuyordunuz. Bayağı ilginç bir oyundu. Ve gerçekten özen gösterilerek yapılmış bir oyundu. Çünkü çok garip bir oyundu arkadaşlar. Şimdi aklınızda bir soru var. Neden burada Surge kostümüne gelirsek, daha doğrusu herhangi bir karakterin kostümüne de gelebilirsiniz ama ben size Surge kostümünden göstereceğim. Surge kostümüne gelirseniz burada bir sürü birbirine benzeyen kostüm var. Kızıl Şövalye Surge, Mecha Şövalye Surge. Peki bu ikisinin farkı ne? Mecha Şövalye Surge orijinal olan arkadaşlar. Çünkü bu Mecha Şövalye Surge sezon 2'de gelmiş kostüm ve sezon 2'de gelmiş kostüm olduğu için bu tamamen özgün bir kostüm. Ve Süper Şehir saldırısı vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz Süper Şehir saldırısında şehri koruyordunuz dinozordan. Şehrin yıkılmasını engelliyordunuz. Orada gelmiş bir kostüm. Ama diğer tarafa gelirseniz Kızıl Şövalye Surge ise Godzilla etkinliğinde gelmiş. Tamamen şehri korumak değil, bu sefer şehri yıkmaya odaklı oynadığınız bir tane oyun moduna gelmiş bir kostüm. Aslında eski Süper Şehir saldırısının Godzilla etkinliği, böyle mutasyonların olduğu yeniden tasarlanmış bir oyun moduydu. Fakat soru şu ki bu eski oyun modu nereden çıktı diye soracaksınız. Brawl Stars hayatında iki kez Godzilla ile birlikte iş yaptı arkadaşlar. İşbirliği yaptı. İlki burada gördüğünüz orijinal olan mavi kostümle gelen etkinlikte işbirliği oldu. İkincisi burada kırmızı kostümle işbirliği oldu. Ve mavi kostümle olan işbirliği kırmızı kostümle olan işbirliğinin yani bir nevi öncülüydü. Bir nevi öncülüydü. Bu eski mod, sezon 2'nin olduğu mod ne kadar eski olsa da Brawl Stars bunu birazcık üstüne koyarak süper şehir saldırısını böyle garip yaparak Godzilla etkinliğini getirdi arkadaşlar. Yani Supercell bildiğiniz eski etkinliği aldı, direkt yüzümüze koydu arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmadılar. Buradan Supercell'e teşekkür ederiz. Eski etkinliği tekrar gösterdiği için. 2021 yılında şöyle bir olayımız vardı arkadaşlar. Şu an burada görüyorsunuz aşamalı diye bir olayımız var. 2021'de ise Power Play vardı. Güç oyunu gibi bir şey vardı Türkçe'ye tam olarak çevirirsek. Ve bu tam olarak şu şekildeydi. Bu modda oyuncular günde sadece 3 kez maç atıyor. Burada 3 kez maç attığınız bir oyun modu olduğunu düşünün, tamam mı? 3 kez maç atıyorsunuz. 3 kez maç attıktan sonra puan topluyorsunuz ve en iyi oynayan oyuncular arasında en çok 1300 1386 puana ulaşabiliyordunuz. En yüksek 1386 puan alabiliyordunuz. Hatta burada bunun sıralamasına da bakabiliyorsunuz galiba, değil mi? Ama bak burada bir sıralama yok. Burada istediğin kadar gidebilirsin. Gidebildiğin kadar gidebiliyorsun. Ama önceden 1386'ya kadar gidebiliyordun. Tam olarak aşamalı değildi. Power play'di. Ama ödüller oldukça pahalıydı. Örneğin Gold Mecha Bo kostümü var arkadaşlar. Buradan girip altın Mecha Bo, yani artık bu satılmıyor tabii dükkanda. Burada herhangi bir karakterin Mecha kostümüne gireceğim. Burada en mantıklısı Crow olacaktır. Mesela Crow'un şu kostümünü almayı düşünüyorsunuz, tamam mı? Bunun fiyatı 50.000 yıldız puanıydı. Ve bu puanı toplamak için 36 sezon boyunca oynayıp bu kostümü alabiliyordunuz. Ya da bunu almanın başka yöntemleri vardı ama nasıl alıyordunuz ben hatırlamıyorum. Bunu almanın başka bir yöntem olarak rütbe atlayınca kademe 26'dan kademe 27'ye geçince de bunu alabiliyordunuz. Ben bunu almıştım ve bu şekilde şöyle bir olayımız vardı. Mesela şu an sadece karanlık Mecha Crow almak için Mecha Crow'u alıyorsunuz. Sonra karanlık Mecha Crow'u alabiliyorsunuz, değil mi? Önceden böyle değildi. Önceden direkt karanlık Mecha Crow'u da alabiliyordunuz. Ama çok zor olduğu için, kostümler çok pahalı olduğu için, ödüller çok pahalı olduğu için Brawl Stars bu modu oyundan kaldırdı ve oyuncular artık bu modu oynamıyor arkadaşlar. Ve yani bugünkü sıralama sistemine dönüştü bildiğiniz. Bundan sonra güç ligi oluyor Power Play, ondan sonra da aşamalı oluyor. Bildiğiniz sıralamalı bir şey oluyor. İlginç bir şeyimiz var. Şu an Piper'ın buradan gelirseniz Piper çok güzel bir karakterimiz arkadaşlar. Burada Piper karakteri burada savaşlar kısmında böyle gözüküyor. Dişleri var ama neden var? Şimdi böyle bir sorumuz var aklımızda, değil mi? Önceden Brawl Stars'ta Piper'ın dişleri yoktu ve savaşırken dişlerini kaybettiği hakkında oyuncular şaka yapıyordu ve Supercell Piper'ın dişlerini bu şekilde oyuna ekledi arkadaşlar. Dövüşlerden zarar gördüğü şakalarını yapıyorlardı. Piper'ın ağzı tamamen boştu. Hatta Brawl Stars gidip bunun hakkında böyle şaka yapmıştı. Piper'ın ağzına birkaç tane bir şeyler doldurdu. Bildiğiniz şaka anlamında bir şeyler yaptı yani. Böyle bu şekilde sizi şakalamaya çalıştı. Ve sonunda Piper'a diş eklendi. Kısaca özet bu arkadaşlar. Piper'ın dişi yerine ağzında kocaman bir kara delik vardı. Eskiden savaş topu oynarken savaş topunun arkasındaki kalenin oraya gidebiliyordunuz. Ama gittikten sonra şöyle de bir şey yapabiliyordunuz. Oraya gidebiliyordunuz ve takım arkadaşlarınızı birbirinize pas atabiliyordunuz ve pas attığınız sürece rakip takım sizden topu alamıyordu. Neredeyse imkansız hale geliyordu. Alabilir yani, öldürürse alabilir ama neredeyse imkansızdı topu sizden alması. Supercell bu durumu fark etti. Kalenin arkasındaki olan yerleri öne taşıdı. Yani artık kalenin arkasına geçemiyorsunuz. Artık böyle bir oyun hatası kalmadı arkadaşlar. Şimdi bunu çoğunuz bilmiyordur. 2022'de Brawl Stars'ın o kadar popüler olmadığını biliyorum. Ama bakın bunu bilenler varsa gerçekten yani böyle yazabilir arkadaşlar. Bu hepinizin unuttuğu bir oyun modu. Brawl Stars'ta şu şekilde bir etkinlik vardı. Buradan etkinliklere giriyordunuz. Etkinliklerde bot drop diye bir etkinlik vardı. Robot düşüşü diye çevirebiliriz bunu Türkçe'ye. Ben bunu tam olarak Türkçe karşılığını bulamadım. Pek fazla Brawl Stars 2022'de ünlü olmadığı için Türkler de bunun videosunu çekmemiş. Ama ben size birkaç tane bilgi buldum bu etkinlik hakkında ve videolarını buldum. Bu modda 3 vs 3 oynuyorsunuz arkadaşlar. Elmas kapmaca gibi oyun oynuyordunuz. Elmas kapmaca gibi oyun oynadıktan sonra karşınızda size robotlar geliyordu. Robotlar tepeden düşüyordu. Bu robotları öldürüp robotlardan düşen şeyleri topluyordunuz. Böyle nasıl diyeyim? Anahtarları, robotların malzemelerini topluyordunuz. Ve herhangi bir takım 8 tane robot malzemesi toplarsa maçı kazanıyordu. Yani bildiğiniz elmas kapmaca toplanması gibi bir şey ama bu şekilde rakiplerinizden böyle öne geçebiliyordunuz. Ve robotlar vardı. Rakiplerle savaşmak yerine genellikle robotlarla savaşıyordunuz. Ve eğer iki takım da gereken şeyi toplayamazsa dev bir robot ortaya çıkıyordu. Ve bu robottan 3 tane böyle anahtar düşüyordu. Düşen 3 anahtarı herhangi bir takım toplarsa direkt maçı kazanıyordu. Tam maçın sonucunu o belirliyordu ama bu oyun o kadar popüler bir oyun modu olmadı ve Brawl Stars bunu sonunda kaldırdı. Brawl Stars'ın ilk çıktığı zamanlar beta günlerinde arkadaşlar. Dostluk savaşına geliyorsunuz mesela. Burada eğleniyorsunuz değil mi? Ama bak burada garip bir şey var diyelim. Burada yeni bir oyun modu gördün. Oyun modunun ismi de insanlar robotlara karşı. Tamam, böyle bir oyun modu vardı. Sadece robotlarla savaş yapabiliyordun. Herhangi bir karakterden robotlarla savaşabiliyordunuz. Brawl Stars'ın beta bölümünde. Arkadaşınız da robotlara savaşıyordu. Siz de robotlarla savaşıyordunuz. Mesela bu oyunda siz 30 tane robot öldürdünüz. Arkadaşınız 20 tane öldürdü. Arkadaşınızla dalga geçebiliyordunuz. Çünkü şartlar eşit. Robot öldürme sayınız daha fazla. Ondan dalga geçebiliyordunuz. Ama Brawl Stars artık bunu kaldırdı ve onun yerine daha çok böyle dostane etkinlikler ekledi. Böyle dostluk savaşı yapabiliyorsunuz artık. Başka hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ki aslında bu etkinliği tekrar eklerlerse güzel olur. Artık dostluk savaşı da bir nebze sonra sıkıyor abi. Ne diyeyim yani, dostluk savaşı da artık yeni bir şeyler getir be Brawl Stars. Eskiden soygun modunda Daryl'in en iyi seçenek olduğunu çoğunuz biliyordur. Daryl'in ne olduğunu da çoğunuz biliyordur. Daryl bu oyunun en iğrenç karakteri arkadaşlar. Daryl ilk çıktığında toplamda 23 kare boyunca gidebiliyordu. Soygun modunun haritanın en altından en üstüne gittiğinizi düşünün. Daryl oyunun en bozuk karakteriydi. Ve günümüzdeki mesafenin neredeyse 3 katı yapıyor. Bu günümüzde 7 kare gidiyor. Hatta Daryl'e güncelleme getirdi. 2 kez atlayabiliyor, siz de biliyorsunuz. Ama Daryl'den Bekeri bug yapınca haritanın bir ucundan bir ucuna girip direkt düşman kasasını kırabiliyordunuz. Çok güçlüydü, o yüzden Brawl Stars bu hatayı kaldırdı. Ama önceden bu şekilde gidebiliyordunuz. Oyunu bug'a sokabiliyordunuz arkadaşlar. Şu anda da en hızlı karakter denilebilir. Bu karakteri göstereceğim karakter hakkında. Fakat artık bu karakter o kadar da hızlı değil. Çünkü buna benzer bir sürü karakter ortaya çıktı. Bahsettiğim karakter Mortis. Mortis karakteri oyunun beta zamanlarında ve alfa zamanlarında, belki de oyun globale çıkmadan önce çok az bir süre önce oyunun en hızlı karakteriydi. Ve oyunun en hızlı karakterinin olmasının tek sebebi, eğitim alanında göstereceğim size ve de size bulduğum şu eski videodan göstereceğim. Brawl Stars'ta Mortis'in atış mesafesi oyunun en uzun atış mesafesiydi. Sanki her zaman ultiniz varmış gibi düşünün. Bak ultim dolacak ve şu şekilde atlayabiliyorum. Önceden bunun mesafesi her zaman bu şekildeydi. Ulti atınca böyle kısalıyor mesafeniz. Mortis'in mesafesi hep uzaktı. Baya baya gidebiliyordunuz. Haritanın bir ucundan bir ucuna en hızlı giden karakter Mortis'ti arkadaşlar. Ve haksız rekabet yaratıyordu bu savaş topunda. Oyuncular savaş topunda Mortis kullanarak haksız rekabet yaparak bir sürü kupa kazanıyordu. Supercell de bu durumu dengelemek için tabii ki Mortis'e değişiklikler yaptı ve Mortis şu an günümüzdeki halini aldı arkadaşlar. Brawl Stars'ın bir tane etkinliği vardı arkadaşlar. Stu'nun geldiği, Bonnie'nin geldiği, bir sürü böyle gösteri triosundaki karakterlerin geldiği bir etkinlik vardı. Ve bu etkinlikte savaş topunda savaş topu haritasına engeller koyarak topu zıplatabiliyordunuz. Bayağı engelli bir harita oluyordu böyle. Oyuncular bunu görünce bunun sistemin açığını kullanmaya karar verdi ve bir sürü karmaşık harita yaptı ve bu haritalar sayesinde bir sürü oyunda olay oldu. Bu engeller topu zıplattığı gibi kaktüsleri de zıplatıyordu arkadaşlar. Topu kaktüse atarsanız kaktüs de topu zıplatabiliyordu. Oyuncular bunu harita yapımında suistimal etti. Buradan savaş moduna girebilirsiniz ve haritaları görebilirsiniz arkadaşlar. Bu burada suistimal edildi ve Supercell de hemen bu etkinliği durmadan kaldırdı. Böyle dümdüz etkinlik kalktı artık. Karakterlere girerseniz şu an 83 tane karakter var. Fakat 15 tane karakter olduktan bir hafta iki hafta sonraki dönemlere gidelim. Yani Brawl Stars Global'e açılmadan önceki dönemlere gidelim. O zaman bir sızıntı meydana gelmişti. Sızıntımızın karakterlerden bir tanesi Bull yani Pam ya da Pam yani Bull diyebiliriz. Çünkü ikisi de aynı karakterde bir aralar.
Oyuna Mini Gunner diye bir karakter eklenecekti. Ve bu Mini Gunner karakteri bildiğiniz Bull'a benziyordu. Bildiğiniz Pam'e benziyordu arkadaşlar. Ve bu karakter oyuna Pam olarak eklendi. Anlamadığım bir şekilde Pam olarak eklendi. Bu aslında Pam'in tabii ki tamamlanmamış versiyonuydu arkadaşlar. Bu karakter haritayı tek tuşla yok edebiliyordu. Pam'in tamamlanmamış versiyonuydu bu. Pam karakterini görüyordunuz. Bildiğiniz Pam karakter abi. Bütün haritayı yok edebiliyordunuz bu karakterle. Ve eski Bull'la beraber bunu göstermişlerdi. Yani Pam karakterini Bull karakteri gibi düşün. Yani Pam'in görüntüsü aslında Bull Pam gibi ateş ediyor. Bunun gibi düşün, tamam mı? Ve oyuncular oyuna Mini Gunner diye bir karakterin geleceğine çok emindi. Fakat oyuna Mini Gunner karakteri gelmedi. Ve karşınızda şu an Pam duruyor arkadaşlar. Eskiden Brawl Stars'ta dükkana girerseniz dükkanda sadece bunları değil çipleri de satın alıyordunuz. Oyunda çip denilen para sistemi vardı. Ve peki çipler ne diye soracaksınız. Çünkü ben olsam sorardım arkadaşlar. Bu çipler poker fişlerine benziyordu, biliyor musunuz? Belirli bir miktar çip biriktirerek herhangi bir karakteri satın alabiliyordunuz. Aa, ben mega kutuları açmamışım bu arada. Bunları da açalım ve bu karakterleri satın aldıktan sonra oyunda bunları oyuna ekleyebiliyordunuz, kullanabiliyordunuz. Yani bildiğiniz oyunda karakter satın alma sistemi gibi bir şeydi. Elmas sistemi gibi bir şey olarak düşünebilirsiniz bu sistemi. 4 yazdı, bir şey yazacak mı? Çıkmadı. Hiç çok şanslıyım ben mega kutularda. Bu çiplerle kutu açabiliyordunuz, bir şeyler yapabiliyordunuz. Fakat çipleri kaldırdılar ve oyuna elmas getirdiler artık. Çipler oyundan tamamen kaldırıldı. Brawl Stars'ın eğitim bölümüne gelirsek, buradan eğitim alanına gidiyoruz. Bu eğitim alanı her zaman böyle değildi arkadaşlar. Bunu 3 kez değiştirdiler. 2018'den 2020 yılları arasında 3 kez değiştirildi bu harita. Bu değişiklikler genellikle harita düzenlemeleriyle sınırlıydı. Fakat 2017'deki eğitim bölümü oldukça tuhaf bir eğitim bölümüydü. Şu an böyle bir eğitim bölümümüz var. Ben de şu an oynuyorum hatta, görüyorsunuz. Bu şekilde bir eğitim bölümü var. 2017'de birazcık daha burası tam olarak eğitimdi. Çünkü oyunculara Bull karakteri nasıl alt edebileceğini gösteriyordunuz. Veya Dynamike'ı nasıl alt edebileceğini gösteriyordunuz. Veya herhangi bir çalıda nasıl saklanır. Böyle bildiğiniz oyun hakkında eğitimler veriliyordu. Fakat tabii ki Brawl Stars bunu da kaldırdı. Her güzel şeyde olduğu gibi bunun da sonu geldi arkadaşlar. Ama bu şekilde artık eğitim alanımız var. Ama güzel bir eğitim alanımız vardı önceden ya. Bence artık ne yapmalı biliyor musunuz? Supercell bütün oyunculara özel bir eğitim alanı tasarlamamalı. Oyuncular kendi eğitim alanını kendisi tasarlamalı. Bence Brawl Stars'a eklenmesi gereken şeylerden bir tanesi bu. Şu an bunun eksikliğini fark ettim gerçek. Eskiden benim videolarını çektiğim, durmadan videolarını çektiğim bir tane oyun hatası vardı. Herhangi bir karakterin yıldız gücünden aksesuarını karıştırabiliyordunuz. Lord Enzel efsane mi gerçek mi yazarak Google'a bunu bulabilirsiniz. Ve bunlar oyunda karakterlerin yıldız güçlerinden aksesuarlarını karıştırmanı sağlayan bir oyun hatasıydı. Fakat bu da kaldırıldı ne yazık ki arkadaşlar. Fakat kaldırılmadan önce 50 tane video çektim. Aklınızdaki bütün soruları büyük ihtimalle cevaplamışımdır. Efsane mi gerçek mi de. Bütün karakterlerin aksesuarlarını karıştırdım. Yıldız güçlerini karıştırdım. Mesela Dynamike'da Mortis'in yıldız gücünü kullandığım gibi düşünebilirsiniz. Veya Sprout'un mermisiyle Sprout'u zıplatıyordum ben zamanında. Sprout jump yapabiliyordum. Bildiğiniz bunlar hakkında bir sürü şey çektim ben. Video çektim. Böyle de bir oyun hatası vardı. Eskiden karakterler için kupa sınırı 500'dü arkadaşlar. Fakat bunu sonradan yükselttiler tabii ki. Rank sayısı da 20 idi. Hatta şu anda da bir şey yapıyorlar. Bir çalışma yapıyorlar diye biliyorum. Rank sınırı biliyorsunuz 35, 35'i 50'ye çıkartmaya çalışıyorlar diye biliyorum. Çünkü insanlar durmadan kupa kasıyor. 10.000 kupa kasan Çin serverında bir tane adam var. 3000 kupa kasan bu serverda bir tane adam var. Yani artık bunu da arttıracaklar diye düşünüyorum arkadaşlar.
Brawl Stars'ta bir dönem oyunda eksi kupayı inebiliyordunuz. Şu an 42.000 kupam var diye düşünüyorsunuz değil mi? Yani ama eksiye düşebiliyor bu. Eksi bir kupa bile yapabiliyordunuz. Oyunun ilk başındaki maçı kaybederseniz eksi bir kupanız oluyordu. Çünkü Supercell artık yeni bir çıkarttığı oyunda Brawl Stars'ta insanların bunu yapacağını düşünmemişti. Ve insanlar maçın oyuna girer girmez yaptığı ilk maçta maçı kaybederek eksi bir kupa alabiliyordu. Bu şekilde sıfırın altına düşebiliyordunuz. Çok saçma bir olay değil mi? Evet, çok saçma ve bu oluyordu arkadaşlar. Önceden oyunda karakterlerin sınıfları daha çok böyle özneldi. Daha çok özeldi. Mesela şu an burada Crow'un ismi suikastçıydı. Önceden bunun ismi zehirli suikastçıydı. Mortis'e gelirsek Mortis'in ismi de şu an suikastçı. Fakat önceden ismi hızlı suikastçıydı. Amber'ın ismi ise ateş püskürtücüydü önceden. Fakat şimdi bunun ismi aynen ateş püskürtücü değildir büyük ihtimalle. Alan kontrol olmuş aynen. Bildiğim bunun ismi ateş püskürtücüydü. Bunu değiştirmişler. Şu an çok saçma bir sistem var bana göre. 2019 yılında Supercell'in yaptığı büyük bir hata var. 49 mega kutuyu 49 taşa dükkana koyma hatası. Bunu çoğunuz biliyordur. 49 mega kutunun değeri zamanında 3920 elmastı. Yani 8000 liraydı. Ve Supercell bunu yanlışlıkla dükkana sadece 49 taşa koydu arkadaşlar. 8000 liralık şeyi 49 taşa koydu. Ve bunun fiyatı sanırım 49 taş 120-130 lira civarında falan yapıyor. Bu teklif çok hızlı bir şekilde alındı. Zamanında bazı YouTuber'lar bunu aldı. Gidip 49 taşa 49 mega kutu yazarak bunu izleyebilirsiniz. Fakat Supercell bunu hızlıca kaldırdı arkadaşlar. Oyunda bende olmayan bir kostüm var. Bende olmayan kostüm olduğu için bu durumdan çok üzgünüm arkadaşlar. Buradan ilk karaktere geleceğiz. Shelly karakteri. Tabii ki şu an tahmin ettiniz. Tahmin etmeyenler de vardır mutlaka. Tabii ki Yıldızlı Shelly'den bahsetmiyorum. Squad Buster Shelly'den bahsetmiyorum. Bundan bahsetmiyorum. Yıldız Shelly'den bahsetmiyorum. Gerçek Yıldız Shelly'den bahsediyorum arkadaşlar. Bu Yıldızlı Shelly. Bu Yıldız Shelly değil. Gerçek Yıldız Shelly'den bahsediyorum. Mavi kostümden bahsediyorum. Bu kostüm oyunun en nadir kostümüydü. Eğer bu kostümünüz varsa ve bu kostümü hala sakladıysanız gerçekten çok şanslı insansınız. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra böyle videolar gelecek. Ben yıkandım. Saçlarım şu an ıslak, saç kurutma makinesi almadım. Eve yeni taşındım. Siz de biliyorsunuz. Böyle üşüyorum. O yüzden böyle giyiniyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay.